Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç.
Merhaba arkadaşlar. Yine X'ye oynuyoruz.
Minyonlar doldu.
<laughs>
Bu kasaba iki çete için çok da büyük değilmiş be.
Favori karakter ya zaten. Kostüm de geldi bir tane. Beleş. Denemelik. Kasılın kastırmayın geldi. Dikkat edin abi. üç X P var. Çok güzel. <laughs> Neden olmasın? Yapılabilir. Her meta'yı açıyoruz biliyorsunuz.
Onlara ciddi olduğumuzu gösterelim.
Ben öleceğim galiba.
Gözüme kestirdim seni.
Hem de ittirmeyen bir Layla var karşıda.
Beni ne kadar hafife alırlarsa o kadar gaza geliyorum.
Ya kaybedersem bunu, bu bizim salaklar yüzünden kaybederim zaten. Bunu saymam aga.
Uyu ve bir daha uyanma.
İlk kan.
Sil baştan başlamak gerek bazen, değil mi?
Harika oyun. Takım arkadaşın katledildi.
Adım İxia. Unutmayın diyeceğim de zaten unutamayacaksınız.
Takım arkadaşın katledildi. Toplan.
Layla beni çok zorlayacak büyük ihtimalle.
Eller yukarı.
Rakip seviye dört oldu. Saldır. Tamam.
Herkes şuraya.
Hareketini bekle. Harika oyun.
Sadece ezikler kurallara göre oynar.
Bir düşmanı katlettin. Rakip seviye dört oldu.
Herkes şuraya.
Bir düşmanı katlettin.
İyiler asla kazanamaz.
Hadi Angela gel. Angela gel.
Dua edelim de bu şey ilham patlaması.
Seri katil.
Yardımsızlık olmuşsa iyi oyundu.
Tamam. Toparladık.
Düşman katledildi.
Herkes şuraya.
Tahmin ettiğim şeyleri yapıyorlar ya.
Gözüme kestirdim seni.
Düşman kayıp.
Herkes şuraya.
Takımın bir kule yıktı. Kana susamış.
Herkes şuraya.
İki de iki. Düşman katledildi.
Ben bitirdim ya oyunu. Şunu atalım da.
Sen hiç bilmez misin?
Harika oyun.
Yangınların çoğu küçük kıvılcımlardan.
<laughs>
Bir kuleyi yıktın. Harika oyun. Harika oyun.
Evolüsyonun en parlak beyinleri bile benim yaratıcılığımı kabul etmek zorunda.
Tamam ya, bilmiyormuş. Bunlar abi kesin şu lazım ya. Onu seriden alalım. Ya o kim atıyor, boşver. Harika oyun aga.
Harika oyun.
Harika oyun.
Harika oyun.
Tamir etmek için yeni bir alet. Kural çok basit. Sadece kendin ol ve kendi yolunu kendin çiz.
Ama senin bu yaptığına haksızlık derler kardeşim.
Herkes şuraya.
Yaptın sen.
Ezip geçti. Arkadaşın katledildi. Düşman kaplumbağayı katletti.
Julian olması da kötü ya. İşte hiçbir şey yapamamışlar.
Rahat olsanıza biraz ya.
Yani baya kötü durumlar ya.
Görenler hepsini paylaşır.
Hepsinin güzel.
Bir kuleyi yıktın.
Herkes şuraya. Uyu ve bir daha uyanma.
Saldır.
Milyonları kesmek asla kazanamaz.
İki de iki.
Tüh be, benim hatam.
Çok tatlı, çok tatlı. Ne oldu kanka? <laughs> Birazdan
Düşman katledildi.
Dua edelim de bu şeyin bir kullanma kılavuzu olsun.
bir alayım şeyi.
Yeni icadımı test etmek için savaş gemisi yok.
O zaman düzeleceğiz. O zaman düzeleceğiz kardeşim.
Harika oyun.
Gök kıranımızı da aldık.
Çok kötü olmak çok güzel. Onlara iyi olduğumuzu göster.
Buraya kadar.
Ya sen şaka yapıyorsun ya. İtem bakıyordum ya. Ne ara geldiniz? <laughs>
Bu kadar kaytarma yeter.
Şunu alalım. Bu lazım.
Saldır. Takım arkadaşın katledildi. Kuleniz yıkıldı.
Herkes şuraya.
Şunu alayım da ormanımız var ama yok gibi bir şey çünkü.
Gözüme kestirdim seni.
O zaman şunu da aldık mı? Tamam.
Rakibin büyüsü bekleme süresinde.
Of, çok güzel bittiler ya.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman seri katile bağladı.
Beni ne kadar hafife alırlarsa o kadar gaza geliyorum.
Senin şeyin yok.
Düşman kaplumbağayı
Çok kötü bir ulti attım ama en azından bir tane alırız.
iki. Seri katile bağladı.
Orada var ya, bana doğru gelselerdi hepsi. Uf, fena olurdu. Öyle hayal etmiştim. <laughs> Ama gelmediler lavuklar.
Kuleniz yıkıldı.
Lavukların yolu farklı yerden geçiyormuş.
Sil baştan başlamak gerek bazen, değil mi?
Hadi kanka.
Buraya kadar. Kuleniz saldırı altında.
Kural çok basit. Sadece kendin ol ve kendi yolunu kendin çiz.
Çok fazla altın veriyorlar ya.
Sen hiç bilmez misin? Yangınların çoğu küçük başlar.
Bir tane daha hemen şu dark sistemi temize alalım.
Kenara kay ve
Bir kule yıktı.
Herkes şuraya. Uyu ve bir daha uyanma.
Layla nerede ya? Aşağıdaymış.
Ah kaos, havai fişekler başlasın.
Siz yaptınız kanka.
İyiler asla kazanamaz.
Bu sefer işte istedim yani. Şuna oyunu bitirebilir miyiz ya? Seriden.
Benim yüzümü pes etmek için savaşçı yok.
Şarjım bitmeden bir el daha atarım ya.
Kuleniz saldırı altında.
Eller yukarı.
Düşman kana doymuyor.
Herkes şuraya.
Kadar. Kana susamış. İki de iki.
Hmm, yanlış dedim.
Saldır. Takım arkadaşın katledildi.
Yani X'e kritik vuramıyor. Bunu sadece can çalması için alacağım. Can çalma lazım biraz çünkü ona. Bunun kalkan da siktir et.
Bu kadar kaytarmaya.
Bu fena bir can çalma veriyor. İzleyin. Görün.
Etti.
Tamam. Kuleniz yıkıldı.
İlham patlaması.
Düşmanı katlettin.
Nereye atıyorsun lan flash'ı?
Yat oğlum aşağı. Süper hasar.
Takım arkadaşın katledildi.
<laughs> Çaldırırsak komik olur ya. Layla bence dener. Ben de.
Dua edin de bu şeyin kullanma kılavuzu olsun.
Takımın lordu katletti.
<laughs>
Herkes şuraya. Keşke biraz da kafanı çalıştırsaydın.
Bak şimdi var ya, uçacak karakter izleyin. Çok komik şeyler olacak bak.
Engizisyon'un en parlak beyinleri bile benim yaratıcılığımı kabul etmek zorunda.
Bak bak bak. Atak speed'e bak. Kritik vurma özelliği olmadığı için bunun
Adım Ixia. Unutmayın diyeceğim de zaten unutamayacaksınız.
sadece atak speed'e gidiyor şeylerin hepsi.
Takımın bir kule yıktı.
Çok kötü olmak çok iyi be.
Ben buradan oyunu bitiririm, bunlar beni fark etmez bile.
Düşman katledildi.
Go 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 go. Bitti oyun.
Kural çok basit. Sadece kendin ol ve kendi yolunu kendin.
İkide iki.
Speed'e bak.
Kuleyi yıktın.
Bırakma.
Eee sen mi geleceksin artık? <laughs>
Seri katil. Buraya kadar.
Bak ya. Bak ya.
Buraya kadar. Düşman ikiliyi attı. Buraya kadar. Rakip katledildi.
<laughs> Birazcık hafif de tilt edelim. Yani Türk yok galiba karşıda ya.
Sil baştan başlamak gerek bazen, değil mi?
Artık karşıda Türkler gelsin de biraz bir eğlenelim ya. Kudursunlar. Çok eğlenceli kuduruyor çünkü Türkler.
Kenara kaykılın ve ablanızı izleyin.
Çünkü kafayı yiyorlar yani kudururken.
Beni ne kadar hafife alırlarsa o kadar gaza geliyorum.
Takım arkadaşın katledildi.
Ah Kaos, sen ne güzel bir ilham kaynağısın. Havai fişekler başlasın. Haydi bak. Tamir etmek için yeni bir alet.
<laughs>
Onlara ciddi olduğumuzu gösterelim.
Çok kötü oynadım ama kestim. Aşırı kötü oynadım. Şaka gibiydi ama neyse ki çok iyiyiz. <laughs>
Sadece ezikler kurallara göre oynar.
Düşmanı katletti.
Can çalmayı gördün mü bak.
Katledildin.
Böyle olmamalıydı.
Ya şunu da satacağım ya. Bunu satıp bunu yapacağım galiba.
Dua edelim ki kendi kullanma kılavuzu olsun.
Düşman katledildi.
Bak şimdi kudursun karakter.
Lord'a saldır. Anlaşıldı. Saldır. Takım arkadaşın katledildi. Toplan. Tamam.
Saldırmayın da.
Bu kadar kaytarma yeter.
Çaldıracaklar.
Takım arkadaşın katledildi.
Çaldırmaya geçtim. Keşke ben bitirseydim oyunu. Layla kasıyor.
Düşman ikide iki.
Layla kastıktan sonra
Düşman lordu katletti.
Eruditio'nun en parlak beyinleri bile benim yaratıcılığımı tanıyor.
Düşman üçte buraya kadar. İkide iki.
Tüh be, benim hatam.
Takımın bir kule yıktı.
Yeni icadımı test etmek için savaş gibisi yok.
an dejavu oldum. Aynı şeyi günde kaç kere yaşıyorsam artık. Aynı olayları. Beynim <laughs>
Eller yukarı, İlham patlaması.
Oo.
Seri katil.
Oo.
İkide iki.
İşin kötü tarafı Layla uyandı.
Adım İxia. Unutmayın diyeceğim de zaten unutamayacaksınız.
Durdurulamıyor.
Anka şifaz.
Bitti oyun ya.
Gözüme kestirdim seni.
Hı. Tamam.
Çok kötü olmak çok iyi be. Anka oğlum aşağı.
Bitti.
Katledildi.
İnandı ama Layla bir.
Bu yeni bir alet.
Anlık inandırdık onu. Oy oy. Ay. <laughs>
Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Evet. Ixia maçından sonra bir de Hanabi yapalım dedik.
Hepsini ez ve geç. Minyonlar doldu.
Hanabi'de Büyük Usta dört oldum galiba az önce.
Cehennem ateşi Higanbana'ya hayat verdi.
Bakmadım ona.
Gücü körü körüne arzulasan bile bu seni sadece zayıflatır.
Bu Hanabi çekti canım. Niyeyse bu aralar Hanabi çekiyor ama Hanabi de güzel bir karakter değil. Mesela şimdi Layla var karşıda, yandık. Fena ezmem lazım yoksa eziliriz.
Taç yaprağı. Seyirci.
Süper kontrol.
İlk kan.
Layla base attı.
Higanba'nın neye layık olduğunu biliyor.
Benim canım gitmedi hiç.
Yanıp tutuşanları bir çırpmak bile durduramaz.
Hemen kuleyi dızlayalım. Hatta Layla ile burada karşılaşacağız. Ben Layla'nın para kazanmasını engellemem lazım. <laughs>
Takım arkadaşın katledildi. İkide iki attı.
Bunu her zaman yapmayın. Her yerde hiç yapmayın. Ha, girdi kulenin altına. Neyse, şimdi de kulenin altını darlayalım biraz.
Kıyı hiçbir zaman göründüğü kadar uzak olmadı.
Yarım level fark attım. Şunu da alabilirsem alamadım.
Katledildi.
Zordu. Ya onunla uğraşacak halim yok ya o küçük şeyle.
Kızılın gücüyle yüzleş. Rakip seviye dört oldu.
Bekle. Tamam.
Nasıl yapalım?
Geri çekil. Anlaşıldı. Düşman katledildi.
Öldüm ben.
İkide iki.
Şaftım kaydı anasını satayım. İşte Layla late de çok tehlikeli olacak ya.
Watashi ni Tago.
Geri çekil.
Kuleyi alabilir miyim? Alamadık.
Beni bekle.
Şunları durduralım şurada. Kule altına girsinler.
Tamam.
Takım savaşına hazırlan.
Base'e gitmeye gerek yok.
Toplan.
Anlaşıldı.
Toplan.
Aç yapraklarını.
Takımın bir kule. Tamam.
Seni ben artık bir teke tek keseyim ya.
Yardımsız skor. Eline sağlık.
Güzel.
Ama tehlikeli. Eline sağlık.
Öncelik bu item abi. Bu item olmadan ne carry ne Hanabi hasar vermez.
Yalnız değilim.
Takımın kaplumbağayı katletti.
Aklınızda bulunsun. Önceliğiniz o item olması lazım.
Seri katil.
Bundan sonra da bir canavar katili.
Skor. Bu çok iyiydi.
Aynen, canavar avcısı.
Boşa direniyorsun.
Yardımsız skor. Bu çok iyiydi.
Tamam, bunu da hızladık. Kaç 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 kaç. Takip ediliyoruz, kaç.
Korku insanı zihnin en karanlık ve en dipsiz.
Bunu da aldık mı? Kule altına da oh oh oh.
Yardımsız skor.
Sen de soldun. Sen de kırılacaksın.
Rakibin büyüsü bekleme süresinde.
Rakiplerimi asla unutmayacağım.
Adamlar ekleşiyor kanka, birbirlerini çok beğenmişler.
Onlardan çok şey öğrendim.
Yani beğenecek ne yaptılarsa birbirlerine artık. O kadar kötü oynayıp.
Higan bana neye layık olduğumu biliyor.
İkide iki. Üçte üç.
Yani. Kardeşim beni eklemeyi istemiyorsunuz hiç. Niye?
Birlikte ilerliyoruz. Tıpkı hiçbir zaman kavuşamayacak iki paralel çizgi gibi.
Düşman katledildi.
Burada kardeşim profesyonel bir nişancı var.
İnfaz. Bekle.
Bizi istemiyorlar, üzüldüm şu anda. Harbiden bak şeyim kırıldı.
Devam et.
Takım savaşına hazırlan.
Yapabileceğin tek şey bu.
Şevkim kırıldı. Hazırlanmıyorum lan takım savaşına falan.
Bazen kazanırsın, bazen kaybedersin.
Kalbimi kırdınız bir kere kardeşim, onu geri alamazsınız artık. Ya bak altınımı alıyorsun ya. Kaplumbağa var burada, altın alıyorsun kanka. Mantıklı mı ya? O kadar kötüsünüz ki ya, ben alıyorum.
Güzel ama tehlikeli.
Bir tane range alayım.
Watashi Kamo.
Bitti zaten oyun benim için. <laughs> Hanabi'nin yani sev, çok sevmiyorum tabii ki Hanabi ama minyonlar yanındayken yok olursun ya. Baksana. Melisa'nın pasifi gibi bir şey bu.
İkide iki. Üçte üç.
Bu çok iyi. Hatalı.
Bu kadar.
Kıyı hiçbir zaman göründüğü kadar uzak olmadı.
Takımın bir kule yıktı. Takımın bir kule Buraya kadar.
Öldüm lan. Ping girdi çünkü yani şey lag girdi.
Tamam.
Öldüm.
Süper kontrol. Düşman katledildi.
Çok da tatlı oynadılar ama orayı. Çok güzeldi.
İki.
Üstün tankları. Süper çok iyiydi.
Amiyawa, Tsukiga Kirene.
Kana susamış.
Şu Tigle Farsa'yı eklesem de beraber devam etsek mi acaba? Sadece ekran görüntüsü alırım oraya bununla ya.
Bazen
Onları sevmiyorum öyle olunca. Gerçi bu hesapla konuşmam lazım, yoksa olmaz.
Anlaşıldı.
Canım çok az.
Hmm, ay, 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 ay.
Teşekkürler. Toplan. Tamam. Özür dilerim. Aç yapraklarını. Eline sağlık.
soğuma zamanın geldi.
Takımın kaplumbağayı
Ne yapıyorsunuz kanka ya?
Seri katil. İyi oyundu. Rakip katledildi.
Ya sadece killlerimi çalmaya yarıyorsunuz işte şu oyunda ya.
Birlikte ilerliyoruz. Tıpkı hiçbir zaman kavuşamayacak iki paralel çizgi gibi.
Başka hiçbir işime yaramıyorsunuz. Direkt bitireceğim ya. Hiç uğraşamam. Neyse arkadaşlar. Küçük küçük kesitler olmuş gibi oldu bu. <laughs> İki part iki part atarız büyük ihtimalle hepsini. altmış olurum zaten hepsini. Teşekkürler izlediğiniz için. Bir ara bir şey yapacağım ya. Böyle bir e, karakter öğretme rehberi yapacağım. Merak etmeyin. Aklımda. Hadi iyi günler herkese. İyi seyirler. M V P'mizi de aldık. Bunu da gösterelim. Her zaman gibi. <laughs>